Her şey önce sessizleşir. Zaman sanki durmuş gibidir. Dış dünyanın sesleri, bedenin iç gürültüsü, düşüncelerin uğultusu. Hepsi bir anlığına durur. İnsan sanki kendi varlığının sınırına gelir. Son bir nefes alınır derin, ağır, anlam dolu. Bu nefesle birlikte içsel bir huzur yayılır.
Dolu.
Kalp yavaşlamaz sadece, vazgeçer ve işte o an başlar. İçeride bir yerlerde tanımlanamaz bir hafiflik hissi yükselir. Sanki bedenin içindeki bir ben dışına taşmaya başlar. İlk başta göğüste bir titreşim, sonra başta bir sıcaklık ve ardından tüm bedeni tanıdık ama dünya dışı bir hafiflik. Ruh yavaşça bedenden ayrılır. Ne bir kopma, ne bir acı. Aksine bir çözülme. Bir damla suyun okyanusa karışmadan hemen önceki hali gibi. Yukarıya doğru bir çekilme başlar. Ruh kendini aşağıdan seyredebilir artık. Beden oradadır ama sen artık o değilsindir. Artık bakansındır, hisseden, bilen. Ve sonra zaman kavramı çözülür. Geçmiş, gelecek, hepsi tek bir an olur.
Şimdi.
Korku yoktur. Hüzün yoktur. Yalnızca derin bir kabulleniş. Tarif edilemez bir huzur ve çok tanıdık bir yere dönüyormuş hissi. Bir ışık belirir. Belki bir şekil almaz ama çağırır. Seslenmeden çağırır ve ruh o ışığa doğru süzülmeye başlar. Arkada dünya kalır. Sevilenler, hatıralar, acılar. Hepsi soluklaşır ama yok olmaz. Ruh artık özgürdür ama bir yere gitmektedir. Bilinmez ama korkusuz bir yere.